YouTube like at, yorum at, abone ol. Kanalların hepsini bin abone yapmaya çalışıyoruz. Abone ol. yüzde doksan abone olunmama oranı var ama böyle oran mı olur? Başka ne diyebilirim? Instagram'dan yayın duyurularını yapıyorum. Instagram'dan takip et. kick nokta com slash egecontent'ten de takip et. Aynen öyle. Abi Baneva
Baneva Motive punch atmış burada. Öyle diyorlar.
Motive Punch mı atmış? O başlığa yazıldı o zaman direkt. Ben o sözleri de yazmış.
Şey diyor, bu tepki meselesine giriyor. Abine ihanet ediyorsun falan böyle bir şeyler diyordu. Insta'da gördüm.
Oy, motive etmiş o zaman diyebilir miyiz?
Öyle demeyelim de, öyle de demeyelim de.
<laughs> Öyle demeyelim de şimdi.
iki binlerde bir yaza gidin, daha mutlu olsak da ülke hala geri. Rapçiler zengin olunca ayıktılar yine. Koca bir on yıl tiye aldı medya beni. İşte böyle bazı devrimler ağır gelir. Toplumun fark etmediğini sanat denir ayık.
Yine klasik bir Baneva okumasıyla başlıyoruz abi.
Geç on yedi referandumu gibi ilmek ilmek yeni bir çağ örebilir. Anlamadığın, bana ulaşamadığın bu benim başarısızlığımdan değil. Yalap şap mimlerden ibaret. Duydukların anca böyle kolay ve sık satabilir.
Bir şey diyeceğim. Bunun devamında üçüncü. Dünya üçüncü Dünya Savaşı başlamazsa bunun devamında bu şey ne amına?
Temsili değil bu benim hayalimin. Bu rap bu konum suyu çıkar gibi çiğniyorum bana karşı alık her bir ifadeyi hissediyorum iki binlerdeki ceza gibi.
Siktir.
Daha kazanmadığım bir şey devlet az yedi. Kırmızı ışıkta bas çektim maskemi. Demiş dinlenmez sürekli konuşan biri. Deneye melodim popçularından iyi. Sen o devri daimi ben design göt uçakta teker sensin çomak benim. Bunu anlayabilir benim kadar delisi bu shit algılayabildiğinden daha derin ateşli bebe minik kan gibi. Gördü filikan gibi boşalıyorum getir tankeri.
Oy.
Deneme beni geçmeyi, aklımdaki tek şey bu gece sikeceğim İlham Perim burada Feriştah geri. Gündemin filigram seni çekurduğun entrikan inan benim.
Feriştah diz.
Gündem olabilirdim abi sikimde olsaydı birkaç rapçinin kaperi. Sizden olabilirdim kankalığın ayıbını senle yaşamış gibi lanse edip sizden olurdum. Aramızdakini senle konuşmadan orospu gibi kulislerle bahsedip. Bir hain olurdum satsaydım abime ekranlara oynamak için. Hiçbiri bana yapamaz sicim hangisi satmak ister delici bu kalemin nafsini.
Burası değil mi Motive Diz?
Hı, öyle diyorlardı.
Bakın kameram donmuş. Ay bu kamerayı ya.
Yapma öyle şeyler.
Dikebilirim her an. Hocam. Makaramız bu yani. Sizden olurdum aramızdaki seninle konuşmadan orospu gibi kulislerden bahsedip bir hain olurdum. Satsaydın abimi ekranlara oynamak için.
Kapağı direkt şey yaz. Baneva versus Motive mi ne falan yaz öyle.
Baneva versus Motive mi ne? Ama içeri giriyorlar, bir kelime bahsetmemişiz amına koyayım. on numara kapak.
Yaradım kara panter, sikim top ten gelir falakam sert. Bu gece trafik yoğun ana arter. Getir bana tem moto yolundan gel. Yaralı asker gibi kara panter. Seni low level git kapaşar. Piyasanız red light gaza bas lan. Onlar ölmez şunun topuna sıkar lan. Bu beni tanımaz kralı, sözü tanımaz kralı vuracak seni mezelimden çık. Çabuk mezelimden çık, hedeften çık. Bir figürü hedef almadım, bu yüzden bu şarkı tüm alınanların tanımam seni mezelimden çık. Çabuk mezelimden çık, hedeften çık. Ben hiçbirinizin adını anmadım sınama beni mezelimden çık. Çabuk mezelimden çık, hedeften çık. Vuracak seni mezelimden çık. Çabuk mezelimden çık, hedeften çık. bir K, iki K, üç K, elin kiri çüş lan. Aynı ay üç lan, halkım hep Buldum kayıp düşleri, duydum hep şükran.
Siktir.
Değiştim beş yılda bir diler günah. Mümkün iki değişiklik on yıla üç daha. O yıllar sen
Oğlum tek şarkıda baya böyle albüm dinliyormuşum gibi hissediyorum bu adamı dinlerken.
bana metrobüs hayatımın neyin melodisi olup da düt düt yalnızca yürüdüm ardında hep yük altında.
Bak amına koyayım, bak bak bak.
Geçtim uğradıkça güç kaybına. Gün saydım ve gömdüm bağrıma bir düdük çaldı. Son kez o gün çatlığına döktüm pardonu bir Türk marşını. Pişman oynayan düşmancıla zafer eti getir ona gari Türk amını. Vermedim tükettim sırada.
Bu adam niye Testo gibi sürekli saç değiştiriyor <laughs> demiş. Oğlum bu adam klipten klip klip klipten klibe, yani albümden albüme adam tarz yapıyor.
Hiç güzel olmamış bu arada saçı ya.
Hani adam işini o kadar şey gösteriyor benim fikrimce. I think, my think.
Özgün. Benim hoşuma gitmedi.
Buraya birisi hikaye yazmış. Bak benim bazı yerleri çok hoşuma gitti. Bazı yerlere çok melodik geldi. Beynim kaldırmadı. Daha bitmemiş bu arada. yirmi sekiz dakika devam ediyor.
Vuracak seni mezerimden çık.
Amına koyayım.
Sen geriye aldın ya oğlum, o yüzden.
Ben geriye aldım değil mi? Beynim yandı. Ben geriye aldım o yüzden. <laughs> Bir an dedim nasıl yani elli sekiz sene daha devam mı edeceğiz amına koyayım? Kapanmamış mıydı ekran? Mar oldum anlık.
Hacı
Abi ben çok arada kaldırttı ya bu şarkı benim. Beğenmiş miyim, beğenmemiş miyim?
sen yorum yapsana ya.
Yani bazı, bu adam çok fazla farklı okuma şekli yapıyor ya tek şarkıda. Ve farklı farklı mevzulara dalıyoruz ya.
Hı.
Şarkının bazı kısımları o yüzden çok hoşuma gidiyor. Bazı kısımları çok hoşuma gittiği için de diğer kısımlar daha az hoşuma gidiyor ve şarkıdan soğutmamı sağ-, soğumamı sağlıyor. Hani şey gibi birazcık hani bazı yerleri mükemmel olduğu için diğer yerler sönük kalıyor, şarkı dinlememe engel oluyor gibi düşün. Oralar gidince bir düşüyorum şarkıdan.
Hı.
O yüzden bilmiyorum beğenenlerime ekler miyim bu şarkıyı ya da bilmiyorum, şov ya aslında bu eklerim gibi duruyor. Ben ekleyeceğim ya beğenenlerime. Şov, bayağı şov çünkü.
Kanka ben de şöyle oldu. Ee, ben Baneva sevmiyorum. Isınamadım. Bir türlü ısınamadım. Niye bilmiyorum.
Senin fikrin çok da önemli değil zaten.
Senin bak kaç aydır yokum.
<laughs>
İlk yayında ailevi değerlerine kötü şeyler <laughs> söylemek istemiyorum. Seni gömerim canlı canlı. Şimdi e, Baneva'ya ısınamadım ama şey güzeldi. Vokal değiştirdi. Bir şeyler yaptı. Ondan sonra menzilimden çık menzilimden. Oralar okeydi de genel olarak beni gene sarmadı. Bir de beat'in basları aşırı soğudu yani. Hiç hoşuma gitmedi baslar. Onun dışı yanındaki benden mi bas?
Yandaki kim mi? Yandaki yan yanımda mı bakayım? Nasıl bir cümle ya bu yandaki kim? Ergo arkadaşlar. Bilmezsiniz tabii, Ergo zamanında gelirdi yayınlara. Orospu Ergo.
<laughs> Çok eski eskiler bilir, yenilerin götüleri.
Ben beğenenlerimi ekledim hocam.
Aynen.
Aleykümselam Pazar, hoş geldin.
Bu adam bu adam yeni.
YouTube like at, yorum at, abone ol. Kanalların hepsini bin abone yapmaya çalışıyoruz. Abone ol. yüzde doksan abone olunmama oranı var ama böyle oran mı olur? Başka ne diyebilirim? Instagram'dan yayın duyurularını yapıyorum. Instagram'dan takip et. kick nokta com slash egecontent'ten de takip et. Aynen öyle.